Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni yeni gelen bu glitch glove'unu nasıl alacağınızı göstereceğim. Bakın bu. Bu Trojan yazan. elli iki power ve on altı speed var. Özelliği de Trojan. Neyse, bunlara çok takılmamıza gerek yok. Şimdi bunu nasıl alınır arkadaşlar? Şöyle al-, alıyorsunuz bunu. Error Glove'u seçmeniz lazım. Ve, ve arkadaşlar buradan Jet Orb'un gelmesini beklemeniz lazım. Veya Phase Orb. İkisinden birine gelmesini bekleyeceksiniz ve ikisinden biri geldiği anda geldiği zaman arkadaşlar eğer error'le onlardan bir tanesini alırsanız ee, bu glove'u almış oluyorsunuz. Bende şu anda yok ama nasıl alındığını bu adamdan öğrendik. Bu adam gerçekten çok güzel biri. Bu adam bize nasıl alındığını söyledi. Gerçekten çok eğlenceli bir şey bu arada bu Trojan. Yani, yani şimdilik videolardan bu kadar da. Yani şimdilik videodan bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay diyorum.